Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere herkesin istediği Derin Uzay kitabını size tanıtacağım. Öncelikle kitaptan bahsedeceğim arkadaşlar. Kitap gerçekten benim gördüğüm kitaplara göre çok ağır. Yani bir dakika. Gerçekten bayağı ağır ve kitapta en sevdiğim yer şurası hologramlı olması. Bakın gökkuşağı ve her renk çıktığı için çok güzel. Ama burası sadece böyle bir yazı. Ama burası böyle hani nasıl desem dokunduğunuzda elinizi böyle tutan bir, yani nasıl desem, yani çok değişik bir dokusu var burasının. Ee, işte bu şekilde bir kitap. Herkes benden, yani herkes dedim yani çoğu kişi benden istemiş e, bu kitabı e, tanıtmamı. Çünkü gerçekten ben de çok beğeniyorum bu kitabı. Hem gerçekten çok değişik böyle içerikleri var. Yani sadece uzay ama yani çok değişik böyle içerikleri var. Tam benlik bir kitap. Ve yanına da şu şekilde, burası da hologramlı yine. Şöyle özellikle camın yanına geçtim ki görmeniz için. Bu şekilde Derin Uzay yazıyor gene. Burada da yani bu şekilde. Bana göre ince, yani diğer kitaplara göre, okuduğum kitaplara göre ince. Sanırım iki yüz on yedi sayfalık bir kitaptı bu. Yine TÜBİTAK'ın e, popüler bilim kitaplarından Derin Uzay arkadaşlar. Güneş sisteminden, evrenden e, falan bahsediyor. Bu şekilde açalım. Gene burası da arkadaşlar tahta bir kapak, sert bir kapak. Bu şekilde. Çok güzel böyle fotoğrafları falan var. Galaksiler çok güzel fotoğraflanmış. Gerçekten çok beğeniyorum ben. Hatta böyle çok tatlı, ya tatlı dedim, çok mantıklı. Pasaportları bile var şeylerin, e, gezegenlerin. Bu şekilde bazı ya var ama bazılarının o da bu şekilde. Bu biraz kısa bir video olacak arkadaşlar. Çünkü kitap bu kadardı. Ve aynı zamanda arkada da bir harita var. Orayı da göstermeyeyim. Ay bir dakika, açamadım arkadaşlar. Böyle kitap videolarının gelmek, gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Daha diğerini yayınlamadım. Atmadım. Yani bu e, Latince isimleri var. Türkçe isimleri var. Bu şekilde kısaltımları var. Zaten burada da yazıyor işte. Latince ismi, Türkçe ismi, kısıtlaması, yıldız haritası falan. Burada, burası da sanırım evet yıldız haritası arkadaşlar. Bu şekilde haritalar falan filan var. Galiba on iki tane yıldız haritası var. Evet, birden başladığına göre. Yıldız atlası var. Arkadaşlar saysak saysak bitmez yani, o kadar fazla içerik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.